Merhaba arkadaşlar. Yine fonksiyonlardan güzel birkaç tane soru çözdük. Onların soru çözümünü yapacağız. Denemelerde çok fazla karşımıza çıkan yeni nesil soru tarzları. Fonksiyon biliyorsunuz önemli bir konu. A Y T'nin temeli. İyi bir fonksiyon bilginizin olması demek A Y T'de iyi netler yapacağınız anlamı taşır. Ee, bakalım bu soruya. Daire içerisinde bir n ifadesi vermiş. Bu sembolü n doğal sayısının iki ile bölümünden kalanı ifade etmekteymiş. Ee, bir de bize ne vermiş? Parçalı fonksiyon vermiş. Olarak tanımlanan fnx fonksiyonunda f sekiz yani indiste sekiz var a'yı, bir de iki çarpı indiste dokuz var a eşitliğini sağlayan a sayısı kaçtır diyor. Şimdi f sekiz a, bu aşağı yazdığımız sayıyı ne yapacakmışız? iki ile bölümünden bak kalana bakacağız. iki ile bölümünden kalan sıfır olduğu için şu kuralı uygulamamız lazım. O zaman bu ifade dokuz eksi a'nın karesi olacak. Gelelim f dokuz a'ya bakacak olursak. dokuz dediğim sayının iki ile bölümünden kalan ne? bir. Şimdi burada o zaman biz bu fonksiyonu kullanmamız lazım. Yani a artı beş olması lazım. Bulduklarımızı yerine yazacak olursak dokuz eksi a'nın karesi eşittir iki çarpı a artı beş olacak. dokuz eksi a'nın karesi iki a artı on. A kare artı iki a artı bir eşittir sıfır olacak. Hepsini ne yaptık? Bir tarafa topladık. Burası tam kare olacağı için a artı birin karesi eşittir sıfır olup a da buradan eksi bir gelecek. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır diyoruz. Evet, gelelim ikinci sorumuza. Her a ve b pozitif gerçel sayısı için e, a ile a, yani yazdığımızla iki sıralı ikili olarak yazacak olursak a ve a sonuç ne gelecekmiş? A gelecekmiş. Ama bunlar birbirinden farklı olursa burada bir örüntü vermiş. Bu şekilde ne varmış? Bir eşitlikler varmış. Şimdi bizim bunda yani şuradaki yirmi sayısıyla buradaki seksen sekiz sayısını çıkarıp azaltıp şu şekilde eşitlikleri kullanaraktan A'yı A şeklinde getirmemiz lazım ki sonucu birlikte eşitleyebilelim. Şimdi buraya bakacak iki durum söz konusu. F A B eşittir F A eksi B'ye B diyeceğiz. Bir de F A B eşittir A B eksi A diyeceğiz. Öncelikle şu ikinci yazdığımızdan başlayacak olursak yirmi Ve seksen sekiz. yirmi sabit kalacak. seksen sekizden yirmiyi çıkarırsak altmış sekiz oldu. Tekrar yirmi sabit kaldı. Bu sefer de altmış sekizden yirmiyi çıkarırsak kırk sekiz oldu. Ve tekrar yirmi sabit kaldı. kırk sekizden yirmiyi çıkarırsak da yirmi sekiz oldu. Yani şuradakine göre ne yapıyoruz? Sürekli birbirine benzetmeye çalışıyoruz. Bir sonraki hamlede yine f yirmi sabit kaldı. yirmi sekizden yirmiyi çıkarırsak da sekiz oldu. Şimdi bu durumda yirmi sekizden büyük bir sayı olduğu için hemen sağ tarafa geçelim. F yirmi sekiz. yirmiden sekizi çıkaracak olursak f on ikiye sekiz olacak diyoruz. Yine on iki sekizden büyük olduğu için f, f on ikiden sekizi çıkarırsak dörde sekiz oldu. Bu sefer dört sekizden küçük geldi. Ne yapacağız? Diğer tarafa geçeceğiz. Diğer tarafa geçecek olursak f dörde sekiz, dört sabit kalacak. sekizden dördü çıkarırsak dört gelecek. Yani bunları birbirine eşitleyerek en son ifadeden çıkan sonuç f yirmiye seksen sekizin f dörde dörde eşit olması sonucu çıkar. Şimdi bunların ikisi aynı olduğu için sonuç ne olacaktır? dört olacaktır. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır diyoruz. Endemik yayınlarının gerçekten e, soruları çok kaliteli arkadaşlar. Yani insanlara çok farklı bakış açısı kazandırıyor. Çok farklı yorumlar kazandırıyor. O yüzden mutlaka e, kendiniz bu soruları tekrardan çözmenizi tavsiye ederim. Evet, gelelim bir diğer sorumuza. Yine bir parçalı fonksiyon vermiş. otuzdan küçük değerler için altıyı çıkarıp sonucu eşitleyecekmişiz. otuzdan büyük değerler için de başka bir fonksiyona eşitliği varmış. Şimdi elli ile başlayacak olursak f elli. elli dediğim sayı otuzdan büyük bir sayı olduğu için bu tarafı uygulayacağız. O zaman iki çarpı f elliden sekiz çıkarırsak kırk iki olacak. Tekrardan f kırk ikiyi bulmak istiyoruz. kırk iki dediğim sayı yine otuzdan büyük olduğu için iki çarpı f kırk iki eksi sekiz olacaktır. Burası da otuz dört olacaktır. Ee, şimdi kırk iki bulmam için otuz dördü bulmam lazım. O yüzden otuz dörde geldik. otuz dört dediğimiz sayı iki çarpı f otuz dörtten sekiz çık otuz dörtten sekiz çıkaracak olursak yirmi altı olacaktır. Gelelim f yirmi altıya. yirmi altı otuzdan küçük bir sayı olduğu için buradaki fonksiyonun kuralını uygulayacağız. yirmi altı eksi altıdan ne gelecektir? yirmi. F yirmi altı dediğimiz şey yirmi olduğu için geldik. iki çarpı yirmi. F otuz dört buradan kırk geldi. Getirip yukarı yazacak olursak iki çarpı kırk seksen oldu. iki çarpı seksen F elli dediğim değer yüz altmış oldu diyoruz. Yani cevabımız A şıkkı diyoruz arkadaşlar.
Evet, gelelim son sorumuza. A B iki basamaklı, A B C üç basamaklı doğal sayılar olmak üzere f fonksiyonu. F içerisinde A B C üç basamaklı sayıyı yazıyoruz. Karşısına bir eşitlik vermiş. Bu şekilde tanımlanıyor. Bir de örneğini vermiş. F iki yüz elli sekiz çarpı önce ilk iki basamağı almış ama iki basamaklı olarak almış. yirmi beş artı bir de son basamağı almış. Onu da rakam olarak bölü bir de sayıyı tamamen ne yapmış? Alt tarafa yazmış. Bu şekilde tanımlanmış ve çıkan sonuçta fonksiyonun görüntüsü olmuş. Şimdi aynı mantıkla düşünecek olursak f A B C dediğimiz ifade sekiz A B artı C bölü A B C eşittir ne olacaktır? bir olacaktır. Şimdi burada A B C için çözümleme yapacağız. Çözümleme yaparken A B C için şöyle yapabiliriz. yüz A artı on B artı C. Ama bu şekilde yaptığımız çözümleme bizim işimizi kolaylaştıran bir çözümleme yolu değil. O zaman bizim burada yapmamız gereken şey A B C'yi çözümlerken şimdi bir sayı olarak alalım, daha rahat anlaşılsın. iki yüz kırk iki sayısını biz iki yüz kırk artı iki şeklinde düşünüp on çarpı yirmi dört artı iki şeklinde yazabiliriz. O zaman ben A B C dediğim ifadeyi on A B artı C şeklinde yazarsam işim gayet kolay olacak. Şimdi şuradan sekiz A B ama A B olarak yazdığım sayı iki basamaklı, ona dikkat edelim. Artı sekiz C eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsak bir A B C'ye eşit. sekiz A B artı sekiz C eşittir. A B C gördüğümüz yere on A B artı C yazdık. Buradan da yedi C eşittir iki A B geldi. Şimdi burası da insanın aklına şu geliyor. Yani bir sürü değer verebilirim, nasıl düşüneceğim? C'nin rakam olmasına dikkat edeceğiz. C üç basamaklı bir sayının basamak değeri olduğu için C'nin rakam olması lazım. Bundan dolayı C'ye vereceğim değerlere bakalım. bir verirsek yedi olur. Hem ikiye bölünmez hem de bölündüğü durumda iki basamaklı bir sayı gelmez. iki versek on dört olur. ikiye bölünür ama iki basamaklı sayı gelmez. O zaman şuna karar verebiliriz. C'ye vereceğimiz değer çift olacak. ikiden sonra üçü düşünmeyelim. Direkt dört düşünelim o zaman. dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekizi ikiye bölsek A B dediğim şey ne gelir? on dört gelir.
İki basamaklı oldu yani. Bir sonraki hamle beş olursa tekle tekin çarpımı tek olacağı için yine sağlamayacak. C'ye altı değerini verelim. altı kere yedi kırk iki. ikiye bölecek olursak ne gelir? yirmi bir gelir. Sonra bir sonraki çift değerimiz sekiz. sekiz kere yedi elli altı. ikiye bölecek olursak da ne gelir? yirmi sekiz gelir. Şimdi bu duruma bakacak olursak on dört dört dediğim sayı bir A B C sayısı olur. yirmi bir altı dediğim sayı bir A B C sayısı olur. yirmi sekiz sekiz dediğim sayı da bir A B C sayısı olur diyoruz. Yani üç farklı değer alabilir. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır diyoruz. Evet gençler, bu da son sorumuzdu. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.